Aşık olsam yazsam seni, mısra mısra, kıta kıta, kafiyemde redif olsan, durak olup sende kalsam. Sanatları, mazmunları sende bulup aça aça, gökten düşen elmaları alıp gelsem saça saça. Ölçsem seni hece hece, anlatamam gündüz gece. Şiirime başlık olsan, nakaratlar sere serpe. Tema sensin, dize sen, beyitteki hece sen. Başlık olsan şiirime, gecemdeki gündüz sen.